Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün e, Sakarya Dereköy'ün girişindeyim. Buraya gelmemin sebebi, şimdi geçen de burada bir yol gördüm. E, yolun çok güzel böyle virajları var, tamam mı? Ben de çok seviyorum böyle virajlı yolları. Sizler de seviyorsunuz izlemeyi. Birazdan orada biraz deneyeceğiz. Hava da çok güzel bugün. Hava da güzel olunca e, hem arabayı denemek hem de görüntünün güzel olacağını düşündüğüm için e, bir video çekmek istedim. Gelin şimdi yola yavaş yavaş çıkalım. Ben size anlatayım. Bak, dediğim gibi burası Sakarya Geyve Dereköy'ün girişindeyiz şu anda. Aracımız bir nokta dört T S I yüz yirmi beş beygir Passat ve araç manuel. Bu yollarda manuel araba çok güzel oluyor. Size şöyle göstereyim. Bayağı kirliyiz. Şimdi içeri geçeceğim. Kafamı alacağım. Görüntüyü izlettireceğim. Şöyle başlayacağız. Buradan döneceğiz. Bak şu parkuru kullanacağız. Aslında bildiğiniz böyle rally parkuru gibi ama şeritler çok dar. Hızlı gidemeyeceğim çok fazla. O yüzden e, dikkatli bir şekilde size olabildiğince anlatmaya çalışacağım. Bu parkuru gösteriyorum. Bak şu ilerlerden dönüp ta bu dağın arkasından çıkacağız karşı tarafta. Bilginiz olsun. Burası da Sakarya Nehri. İleride baraj var. O yüzden burası çok geniş bak. Fark edersiniz. Buralar yeni yeni yapılmaya başlıyor. Hadi gelin sürüşe geçelim. Ben şimdi sizi kafama alayım. Görüntüyü ayarlayayım. Şimdi sürüşümüze geçiyoruz. Aracımızı çalıştıralım. Dediğim gibi benzinli bir araç. Bak gizli özellikleri açıyorum yavaş yavaş. Bunları da sayfada paylaşıyorum. Bu kartlardan izleyebilirsiniz. Silecek suyu bittiğinde bu şekilde uyarı veriyor araçta. Ya hafif hafif çok fazla zorlamadan olabildiğince size aktarmaya çalışacağım. Yine eğlenceli olması için uğraşacağım. Bu yollar çok güzel, bizim buraların yolları ya. Bir de yeni asfalt, tamam mı? Hiç çukur falan da yok. Aşırı keyifli oluyor o zaman işte. Arkada biraz eşyalarım var, onlar sağa sola kayabiliyor. Dereköy'e geldik. Köyün içinde aşırı hız yapmamaya çalışacağım. Şimdi çoluk çocuk olur, bir şey olur. Kimseye zararımız dokunmasın. Bak yolu görüyor musunuz? Çok güzel değil mi ya? Böyle sarı çizgiler falan. İşte ama şerit çok kısa, anladınız mı? Bir de motorlar falan olabiliyor burada. Arkadaşlar kanala abone olup videoyu beğenirseniz sevinirim. Baksana bana çevirsene. Ya bir şey konuşmak istiyorum. Niye abone olmuyorsunuz ha?
Yok, Allah versin hadi.
Yolun ucunu göremiyorum. Sıkıntı orada. Heh. Evet şimdi hoş. Ya yol çok güzel ya.
Bir de ağaçların arasında böyle gazlarken pek konuşamıyorum, kusura bakmayın. Şu anda mesela başka bir köye geçiş yaptık. Frenlerimiz sağlam. Şu an kış lastiği var üzerinde. O yüzden tutunma düşük olur. Hava yirmi dört derece. Bak işte böyle çocuklar yol atlayabileceği için çok fazla şehir içinde, yani köy içinde hız yapmamak gerekiyor. Dediğim gibi kış lastiği var. Kış lastikleri yedi derecenin altında çalışmaya başlıyor sizin de bildiğiniz gibi. Ancak şu anda hava yirmi dört derece. Bugün çok güzel. O yüzden havayı da kaçırmak istemedim. Yakında lastikleri değiştireceğim zaten. Ondan sonra çok daha güzel videolar çekeriz. O değil de buralar çok güzelmiş ya.
Burası hangi köy?
Burası işte bilmiyorum. Dereköy'den sonraki ne oluyor acaba? Yani doğası falan çok güzel buraların. Araç benzinli, çekişi falan çok güzel ya. Ben memnunum çekişinden. yüz yirmi beş beygir. E tabi bunun yüz ellileri daha iyi gidiyor. yüz ellilikte biraz tabi pahalı oluyor. Bir de A C T var yüz ellilerde, biliyorsunuzdur. A C T sistemi de güzel oluyor. Çok zorlamadan. Ya arka lastiğimle ilgili bir problem var, ona baktıracağım ya. Bu araçlarda e, kafadan kaymıyorum ben. Hep arkadan kayıyorum ya. Kafadan kaymak için o virajda çok fazla gaz vermeniz gerekiyor. Benim araçta da o kadar güç yok. yüz elliler falan mesela kafadan kayar. Ama bu e, kafadan kaymıyor. Arkadan geliyor benim araç genelde. Evet bakın dolaştık. O dağı geçtik. Ve şu anda Dereköy'ün diğer bir çıkışına geldik. Eskiden bu yolun devamı da vardı. Bak buradan komple dağın kenarından Adapazarı'nın o Boğazköy tarafı var. İlla takip edenler olacaktır. Boğazköy'ün o Doğançay'ın oralardan çıkabiliyordunuz. Ama yeni tren yolu dolayısıyla kapattılar o yolu. Artık ana yola bağlanmanız gerekiyor. Biraz da ana yolda basalım. Sonrasında videoyu kapatırım. Ee, daha güzel virajlı yollar var. Bunlarda da aynı şekilde deneriz. Ana yolda artık basamıyorum çünkü geçen radar yedim. bin iki yüz yirmi sekiz lira mı öyle bir civarda bir radar cezası geldi. O bayağı can yaktı açıkçası. Ama en azından size şu virajı döndüreyim. Burada da radar olmaz.
Bu viraj bayağı keskindir. İşte şöyle virajın içine doğru girdiğinizde dönebilirsiniz. Ancak şimdi bak ileride yani radar olma riski çok büyük. Jandarma da artık radar kuruyor. Bakalım bir şey var mı? İyi, Allah'tan temiz çıktı. Ama yani jandarmanın radarları çok farklı arkadaşlar. Jandarmanın radarında adam tabela koymuyor. Tabela kesinlikle yok. Polis tabela koyuyor. Allah, onu görüyorsun yani Allah'tan. Ama jandarmada tabela da yok. Yani yakaladım geçiriyor direkt. Ya burada oluyor mesela, buraya koyuyor, bir de şuraya koyuyor. Yani burada viraj çıkışında radar olduğunu ben hayatımda hiç görmedim. Virajın ne olur? Viraj düzlükte radar olur. Ama adam gelip buraya viraja koyuyor. Ben virajı böyle kasarken tam bir görüyorum karşımda jandarmanın radarı. Bir de böyle roket atar gibi tepesinde e, radarı var onun, biliyorsunuzdur. Buraya radar olur mu ya? İşte bana da gezici radar yazmış. yüz seksenle falan girmişim yani, ben abartmışım biraz, hak etmişim de. Hatırlamıyorum yani o nasıl oldu, ne bitti. Bu virajlar hafif. Bunlarda bir şey yok. Ya bu Passat'ların virajları kötü diyor, deniyor. Ama o şekilde değil arkadaşlar. Hani e, ortalamanın üstünde. Buradan olmuş ya.
Aa, bir yer yanıyor.
Aa, Allah Allah.
Neresi orası? Ev mi yoksa bir şey mi?
Ana bayağı dayanmış ha. Eski ev bayağı dayanmış. Yo, yeni ev. Bak bak bayağı dayanmış ha. Üst kat gitmiş. Geçmiş olsun ya. Prefabrik o evler. Prefabrik gibi bir şeyden yapıyorlar böyle ince malzemeden yapıyorlar. Nasıl ama yollar, bak şimdi bu yollarda böyle dağ izlemesi falan aşırı hoşuma gidiyor ya. Çok zevkli oluyor. Böyle yeşilliğin içinde, daha şu anda bahara gelmedik. Baharda siz buraları görün. Ben size paylaşırım. on numara güzel oluyor. Bu yollarda gene aynı şekilde virajlarda kasarız kimseye zarar vermeden. Çok daha güzel bildiğim yollar var upuzun böyle. Oraya da gideceğiz şey tarafında, Geyve'nin diğer bir tarafında. Yani bu yolları bulmak çok kolay bir iş değil. Bizim yakınlarımızda olması güzel oluyor. Hepsini deneriz. Bu arada Passat'ın virajından bahsediyorum. Passat'ın virajı gayet iyi. Buna emin olun. Hani böyle çok kafadan kayıyor, şey oluyor, böyle oluyor. Aşırıya kaçmadığınız sürece problem yok. yüz elli yüz altmışla ben her türlü virajı rahatça dönebiliyorum. Ama tabii ki daha iyisi var mı? Var. Arkadaşlar size biraz daha görüntü almak istedim. Şimdi Karaçam'dan çıkıyoruz. Bu Karaçam'ın ilerisinde bir viraj var. Hani bütün arabalarda döndüğüm bir viraj. Bakalım bizi nasıl dönecek.
Şimdi aslında bizimkinin olayı şu. Virajı döndüğünüzde korkutmuyor sizi. Hiç bir noktaya kadar hiçbir şekilde korkutmuyor, tamam mı? Anlamıyorsunuz hiçbir şeyi çünkü direksiyon da hissettirmiyor size. Sonrasında böyle bir yere geliyor araba, on komple kaymaya başlıyor. Yani hani o eşiği anlamanız mümkün değil. Diğer arabalarda nasıl oluyor? Yatıyorsunuz işte böyle araba iyice aşağı doğru yatmaya başlıyor. Diyor ki hani size kayacağım diye haber veriyor. Bunda öyle bir şey yok. Bunda öyle yatma falan fazla olmaz. Bir anda gitti mi gidiyor. O konuda kötü yani. Ama bir yandan da mesela şimdi hani ben ayrıca kullanıyorum bu arabayı. Daha önce Astra'm da vardı. Astra ile mesela yüz elli ile yüz altmış ile döndüğüm yerde arabanın içindekiler huzursuz oluyordu. Hani korkuyorlardı açıkçası hani bir şey olacak diye. Bu arabada korkma falan olmuyor çünkü yatmıyorsunuz. Sabit kalıyor. Ve size hissettirmiyor. Şimdi şu ilerideki viraja biraz bas, basalım bakalım. Burayı hatırlamıştır çoğu arkadaş. Sürekli döndüğümüz bir viraj. Hadi ama. Ya o viraja mesela ben yüz elli ile falan girebilirim. Çapraz giriyorum. Çapraz yüz elli ile falan girebiliyorum. Evet arkadaşlar yolu kilitlediler. Ya radar korkusuyla artık basamıyorum bile ya. O hale geldik. Şimdi yüz yirmiyi nasıl geçeyim ben? Şurada radar olabilir imkan var yani. Bir radar imkanı var. Bakalım. Galiba yok. Bak Fluence şimdi düz yolda bastı, tamam mı? Hiç kasmaya gerek yok. İlerideki virajda zaten beni bekleyecek o. Mecbur. Çünkü o viraja giremez. Görüyor musun? Bu kadar işte, frene basıyor. Şimdi ben istesem onu çok rahat bir şekilde geçerim ama giremez yani, imkansız o viraja girmesi. Hem yolu bilmiyor ve hem de radar var. <laughs> Ya hem yangın var hem de yanına radar kurmuş arkadaş ya. Bak bak, Fluence'a bak. Şu ilerideki viraj da çok keskin. Oraya da giremez. Hadi Fluence. Dönersin.
Fluence düz yol ya. Düz yol gazcısı bak. Nasıl abanıyor. <laughs> Yol verdi en sonunda. Hadi buraya dönelim. Gelmişiz o kadar. Evet böyle. Size biraz daha virajlarda görüntü almak istedim. Dediğim gibi eskiden basabiliyordum ama şimdi artık çok fazla radar var. Elimden geldiğince size bu şekilde göstermeye çalıştım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Tekrar görüşürüz. Başka bir yerde söylesem mi acaba?
Kendine de bas birazcık.
Çok kısa oldu ama ya.
Ne?
Kanal, kanala abone olurlar mı acaba?
Video mu? <laughs> Bu tipe ben de olmaz.
Niye, niye izleyip abone olmuyorsunuz? Ya bir takip ya. Varsa bir takipçini alırım ya.
Hadi Allah versin hadi.
Ha?
Hadi Allah versin. Elin kol, elin kolunu tutuyor, git çalış.
Bir kere ya abone ol, izleme abi. Kenarda kalsın ya.
<laughs> Sen ya.
Yatırımlık.
Yok yok. Biz, biz abone olduk, bir daha çıkamıyoruz.
Bedava. Ha bu arada bedava ha, bak abone olmak para almıyorum. Bak o kadar benzin yaktım.
Çok senin için fake hesaplar yaparım.
Bak bak. Bak nerede o bak. Abi beş, ben beş nokta sekiz benim için böyle uçurum ya. Arabayı yakmalık.
Canı acıyor can. Canı acıyor.
Böyle bir Tofaş alabilirim ha. Arkadaşlar Tofaş alayım mı ya? on milyara bir araba almak istiyorum.
Ya.
Ne alayım?